Abi soğuk yapalım mı? Yok, bekle.
Şey, bekle abi.
Hep senin değil abi.
iki, dört, altı ikişer tane yaptım. Kim açıyor?
Yok. Şöyle abi bir şişesi var.
Ora mı açıyor?
Bir şiş de yiyemem, öyle söyleyeyim.
Burası.
Bir tike bak.
Abi ciğeri burası açsa.
Yok, buraya açmayacağım.
O zaman iyi gitmesi lazım. Yoksa masa yanar.
Ben, ben ayarlayacağım.
Sen yanını tüpünü hanımefendiyi koru.
Çakmak verir misiniz abi, çakmak?
Sen hanımefendiyi koru. Hayır hayır orası değil. Masa yansın. Önemli yok. Sen orayı orayı koru.
Yok, yakacağım şimdi buradan.
Ee, Ali Bey. Yani
İsim neydi pardon? Mustafa, ayağa kalkman gerek. Ben sana tarif edeyim.
abi
Ayağa kalk abi. Bak abi.
siz evet kaçmanız için ora
Ben elimi yaktım. Açtırmadan açma, tamam mı? Bak. Beni iyi biliyorsun şu şekilde. Tamam, ayağımı şu şekilde, tamam mı?
abi sen
Aç dediğim zaman kapağı alıp kapakla benim geri alev alır.
yüzünü şöyle koru. Bununla koru. Evet, oraya sen
Bekle. Şöyle. Evet. Bekle abi.
Ay ne yapıyoruz ben anlamadım ki.
abi abi sen sen buradan gel.
Yarın bir çakmak verir misin çakmak? Kenar olmalı.
Bura kalsın, yansın bura. Sen hanımefendiyi koru, tamam mı? Başka hiçbir şey değil.
Ay ne oluyor?
Evet. Abi Hasan Bey.
Geçen birini yaktık o yüzden. Müge Anlı'ya çıkmayalım.
Hasan Bey saçını yaktı en son bak.
Sen birini yaktınız mı?
Kel kaldı.
Ne oluyor Mustafa?
Yakarım ben. Babamı bile tanımam. Yakarım abi.
Mustafa abi.
Abi sakin.
Komodunu al abi.
Evlat.
Ustam ben komodini vereceğim.
Tamam.
Yok.
Mustafa!
Dikkat et abi. Kapakla biraz geri kaçman lazım.
Sen hanımefendiyi koru.
Bekle. Bak şu an alev aldı. Şu an alev aldı. Dikkat et.
Sen hanımefendinin ayakları.
Bekle, yok.
Belki ayakları.
Bekle abi.
Hazır ol.
Yok, bekle abi. Dur. Bekle.
Abi alevlendirin ben seni.
Şu an kaçabildiğin kadar kaç.
Abi sen yüzünü sakla. Yüzünü. Evet yüzünü.
Bir, iki, üç.
Yüzünü. Kamera. Allah! Bir alkış yapıyoruz.
Ya!
Daha alev almadı ben.
Evet. Evet şifa olsun.
Abi yanmadı bu.